İşte sıfırdan başlayan ve azimle başarılı olan birinin hikayesini anlatan özgün bir başarı hikayesi. Başarı hikayesi, Emre'nin yolculuğu sıfırdan başlamak. Emre, bin dokuz yüz seksen yedi yılında küçük bir kasabada doğdu. Ailesi orta halli bir hayat sürüyordu ve Emre'nin en büyük hayali daha iyi bir yaşam kurmak ve kendi işini kurmaktı. Ancak kasaba hayatının sunduğu imkanlar sınırlıydı ve Emre'nin eğitimi bile yetersizdi. Genç yaşlarda ailevi zorluklar, finansal sıkıntılar ve kasaba dışında hiçbir fırsatın olmaması onu her zaman hayal kırıklığına uğratıyordu. Ancak Emre'nin içinde her zaman bir şeyleri değiştirme arzusu vardı. İlk adımlar ve mücadele. Emre, lise mezuniyetinin ardından büyük bir şehirde iş aramaya başladı. Ancak her yerde tecrübesizliği ve yetersiz eğitimi nedeniyle reddedildi. Geri dönmeyi düşünse de bu sefer pes etmeye karar verdi. Küçük bir butik açmaya karar verdi. Başlangıçta çok az bir sermayesi vardı ve mağazası tek başına ayakta kalacak kadar büyük değildi. Ancak Emre, insanların neye ihtiyacı olduğunu anlamaya çalışarak her ürününe kendi dokunuşunu ekledi. Zorluklar ve ilk başarı. İlk yıllar büyük zorluklarla geçti. Mağazasını ayakta tutabilmek için her gün on iki saat çalıştı. Yetersiz müşteri kitlesi ve reklam yapacak kadar parası olmaması gibi sorunlarla karşılaştı. Ancak Emre her müşteriyle yakından ilgilendi. Onların ihtiyaçlarını anlamaya çalıştı ve onlara değer verdi. Yavaşça müşteri sayısı arttı. Kendini geliştirebilmek için her fırsatı değerlendirdi. Akşamları internetten eğitimler aldı. Pazarlama stratejileri üzerine araştırmalar yaptı. Dönüm noktası. Bir gün Emre'nin butik mağazası çok önemli bir fırsatla karşılaştı. Şehirde büyük bir festival düzenlendi ve katılmak isteyen birçok mağaza vardı. Emre fırsatı değerlendirmek için son bir gayret gösterdi. Festivalde mağazasında farklı bir konseptle stand açtı ve her bir müşteriye kişisel bir deneyim sundu. Bu yenilikçi yaklaşım insanların ilgisini çekti ve büyük bir talep oluştu. Festival sonrasında Emre'nin adı çevre şehirlerden bile duyulmaya başladı. Büyüme ve yeni adımlar. Festivalin ardından müşteri kitlesi hızla genişledi. Emre daha fazla ürün çeşidi eklemeye ve işini büyütmeye karar verdi. Ancak yalnızca satış yapmakla kalmadı. Aynı zamanda işini dijital dünyaya taşımaya da başladı. Ticaret sitesini kurarak şehir dışındaki insanlara da ulaşmayı başardı. Zamanla Emre kendi işinin patronu haline geldi. Birkaç yıl içinde eski butiği yerini büyük bir alışveriş merkezindeki mağazaya bıraktı. İşlerini büyütmek için daha fazla yatırımcı ve ortaklıklar kurarak başarılı bir markaya dönüştü. İleriye dönük hedefler. Emre'nin hikayesi yalnızca ekonomik başarısı ile değil, aynı zamanda insanlara yardım etme ve onları destekleme konusundaki tutkusuyla da dikkat çekiyor. Girişimcilik yolculuğunda öğrendiklerini başkalarına aktarmak için bir mentorluk programı başlattı. Genç girişimcilerle paylaşmak için deneyimlerini anlattı ve onları cesaretlendirdi.